Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zilcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Zil'de güncel fiyat on bin beş yüz seviyesinde arkadaşlar ve bizim dokuz bin yedi yüz doksan altıda bir desteğimiz vardı. Bu destek noktası gayet güzel bir şekilde çalıştı. Dünkü Bitcoin videomuzda da tepki yükselişinin gelebileceğini belirtmiştik kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe. Aynı şekilde altcoin'lerde de birer tepki yükselişi meydana geldi ve, e, Zil dokuz bin yedi yüz doksan altıdan aldığı destekle birlikte tekrar bir yükseliş içerisine girdi arkadaşlar. Yükselişin devam edebilmesi için on bin yedi yüz altmış dokuz seviyesinin öncelikle kırılıp üzerinde bir tutunum sağlaması gerekiyor ki arkadaşlar on iki bin üç yüz kırk seviyesi potansiyel hedefimiz olsun. Ancak biz ne dedik? Bitcoin kırk bin sekiz yüz yetmiş beşi kırmadığı sürece, kırk bir bin beş yüz yetmiş ikiyi kırmadığı sürece, kırk dört bin dört yüz seksen yediyi kırıp üzerinde kalamadığı sürece biz Bitcoin'de yükselişe girdik diyemeyiz. Yani piyasa olumluya döndü diyemeyiz diye siz belirttik arkadaşlar videomuzda, sizlere söyledik. Yani Bitcoin tamam kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe tekrar bir retest gerçekleştirmiş olabilir ancak bu demek değil ki piyasa normale döndü, coinler yükselecek. Dogecoin'in yükselişine aldanmayın. A P E'nin yatay bantta ilerleyip sürekli üzerine bir dolar iki dolar koymasına kesinlikle aldanmayın arkadaşlar. Henüz piyasa negatif, bunu belirteyim. E, piyasa negatif gitmeye devam ettiği sürece ara ara bu şekilde tepki yükselişleri meydana gelir. Ancak, e, yönümüz bizim aşağı ki Bitcoin otuz dokuz bin iki yüz seksen üçü tekrar dener, altında kapanış gerçekleştirirse yirmi bin dolar hedefimiz var bizim arkadaşlar Bitcoin'de. yirmi bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. E, bu geri çekilme gelirken Zil'de de bizim hedefimiz üç bin altı yüz kırk beş seviyesi olacaktır arkadaşlar. E, gelmez diye bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Eğer Bitcoin, e, negatifliğini sürdürür, otuz dokuz bin iki yüz seksen üç altında kalırsa, e, Zil'de bizim geri çekilmede potansiyel bekleyeceğimiz hedef seviye üç bin altı yüz kırk beş seviyesi olacak. Altına gelebilecek kapanışlarda hızlı bir şekilde toparlayıp bu direnç, des-, direnç seviyesi üzerine atacaktır. Yani sağlam bir destek vazifesi görecektir arkadaşlar. Onun dışında maliyet düşürmelerde şu piyasada acele etmeyin arkadaşlar. Ya da pozisyona giriş yaparken acele etmeyin. Destek noktalarından almaya ve kademeli alım yapmaya her zaman özen gösterin arkadaşlar.
Ben sermayemin tamamıyla giriş yapacağım, işte şansımı deneyeceğim diyen arkadaşlarımız varsa yüzde üçlük, yüzde beşlik stopları e, atsınlar. Yani yüzde üç, yüzde beş stop olmaya kendilerini hazırlasınlar. Sermayelerinin yüzde üçünü, yüzde beşini göz ardı edebilsinler arkadaşlar. Onun dışında zil için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve hepinize bol kazançlar diliyorum.